Tatlı Cadı Lila, sıcak ve huzurlu evinde, siyah tüylü kedisi Gölge ile birlikte uykuya hazırlanıyordu. Küçük ahşap odası adeta bir masaldan çıkmış gibiydi. Başucunda yanan lambası, yumuşak sarı ışığıyla odaya sıcaklık katıyordu. Pencerenin hemen dışında gökyüzü büyüleyici bir güzellikteydi. Parlak bir dolunay, binlerce yıldızın arasında gururla asılı duruyor, gökyüzüne bir masalsı parıltı veriyordu. Lila yatağında oturarak penceresinden dışarıyı izledi. Gökyüzündeki yıldızlara bakarken gözlerinde bir huzur ve hayal dolu bir ifade vardı. Yıldızlar onun için hep birer ilham kaynağı olmuştu. "Ne kadar da güzelsiniz," diye mırıldandı. Sanki yıldızlarla konuşuyormuş gibi. Yumuşacık battaniyesi lavanta çiçekleriyle işlenmişti ve Lila'nın favorisi olan lavanta kokusu tüm odayı sarıyordu. Battaniyeyi üzerine çekerken Uğur böceği Şans yavaşça uçup başucuna kondu. Şans'ın kanatları ışığın altında parlayan küçük mücevherler gibi görünüyor, ortamı büyülü bir hale sokuyordu. Kedisi Gölge, yatağın ayak ucundan yavaşça yürüyerek Lila'nın yanına uzandı. Lila, kedisinin sıcaklığı ve huzur dolu sesiyle rahatladı. Lila yavaşça gözlerini kapatmadan önce Şansa ve Gölgeye bakarak usulca fısıldadı. "Bu gece rüyalarımız yıldızlar kadar parlak olsun," dedi ve şapkasını çıkartarak yandaki masasının üzerine koydu. Uykuya dalarken yüzünde huzurlu bir gülümseme vardı. Ancak bu gece Lila'nın rüyası, sıradan bir uykudan çok daha öteye, yıldızların arasındaki büyülü bir dünyaya açılmak üzereydi. Uykuya dalar dalmaz Lila, kendini bir anda büyülü bir yerde buldu. Ayaklarının altında altın renkli kumlar, başının üzerinde ise binlerce yıldızdan oluşmuş bir gökyüzü vardı. Bu büyülü gezegenin ortasında küçük bir çocuk oturuyordu. Sarı saçları altın gibi ışıldıyor, elinde bir gül tutuyordu. Çocuk Lila'ya doğru döndü ve hafifçe gülümsedi. "Merhaba," dedi çocuk. "Beni ziyarete mi geldin?" "Sanırım bir rüyadayım," dedi tatlı cadı Lila etrafına bakarak. "Ama burası gerçekmiş gibi hissediliyor. Sen kimsin?" dedi. "Ben Küçük Prensim," dedi çocuk gülümseyerek. "Senin adın ne?" "Ben Tatlı Cadı. Bu garip ve güzel dünyaya nasıl geldim bilmiyorum." Küçük Prens konuşmaya devam etti. "Bu dünyada her şeyin bir nedeni vardır. Belki de buraya bir şey öğrenmek ya da hatırlamak için geldin." Küçük Prens tatlı cadıya gülümseyerek elini uzattı. "Gel, sana yıldızların arasındaki dünyaları göstereyim." Tatlı cadı Küçük Prens'in güçlü elini tuttu.
Bir anda kendilerini yıldızlardan yapılmış parlayan bir merdivende buldular. Her adımda yıldızlar ışıl ışıl parlıyor, sanki onları yeni maceralara davet ediyordu. Bu merdiven onları birbirinden sihirli bir gezegene götürüyordu. Burada her yer rengarenk balonlarla doluydu. Aynı zamanda konuşan ayıcıklar, göklere uçan uçurtmalar ve her yerde canlı oyuncaklar bulunuyordu. Ama bu diyarın sakinleri hüzünlüydü. Oyuncak bir ayıcık Lila ve Prens'e yaklaştı ve kederli bir sesle konuştu. "Biz burada hep yalnızız. Oyun oynamayı çok özlüyoruz ama kimse bizimle oynamıyor," dedi. Tatlı cadı Lila, oyuncakları neşelendirmek için sihirli değneğini çıkardı ve etrafa küçük ışık tozları serpti. Aniden her yerde çocuk kahkahaları duyuldu. Çocuklar gezegeni doldurup oyuncaklarla oynamaya başladılar. Bütün oyuncaklar ve çocuklar çok mutluydu ve sevinçle birbirleriyle oynuyorlardı. Bütün oyuncaklar mutlulukla gülümsüyorlardı. Lila gülümseyerek prense döndü. "Bazen mutluluk bir dostun sıcaklığıyla gelir," dedi. Daha sonra Lila gülümseyerek mutlulukla kedisine sarıldı. Küçük Prens de kediye sevecen bir şekilde baktı. "Onun kalbi de senin kalbinle bağlı," dedi. Sonunda Küçük Prens Lila'ya döndü ve elindeki kırmızı gülü uzattı. "Bu gül sevgi ve şefkatin sembolüdür. Onu yanına al. Çünkü bazen insanlar unutur, gerçek olan gözle değil kalple görülür." Lila gülü dikkatle aldı. "Peki ya sen? Sonsuza dek burada mı kalacaksın?" diye sordu. Prens yıldızlara bakarak gülümsedi. "Ben her zaman buradayım, yıldızların arasında. Ama unutma, her gece bir yıldız kayarsa bu benim selamımı gönderdiğim anlamına gelir," dedi. Tatlı cadı Lila rüyasından uyandığında kedisi gölge kıvrılmış halde uyuyordu ve uğur böceği şans başucunda duruyordu. Lila aldığı gülü düşündü. O gül gerçek değildi belki ama bıraktığı duygu gerçekti. "Gerçek olanı yalnızca kalbinle görebilirsin," diye fısıldadı kendi kendine. O sabah, yıldızların selamıyla başlayan büyülü rüyasından uyanan Lila'nın kalbi huzur ve mutlulukla dolmuştu. Artık her yıldız kaydığında Küçük Prens'i, onun verdiği çiçeği ve rüyasında öğrendiği dersleri hatırlayacaktı. Dostluk, sevgi ve hayaller dünyanın en büyük sihirleriydi. O gece Lila yıldızların arasında her birinin bir hikaye anlattığını ve bu hikayelerin her çocuğun kalbinde bir ışık yaktığını öğrenmişti. Eğer siz de Tatlı Cadı Lila'nın hikayesini beğendiyseniz, bir iyilik yaparak beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.